Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu 10. sınıf fizik yeni müfredatımızın ikinci ünitesi olan enerji olacak. Alt konu başlığımız ise enerji kaynakları. Yenilenebilen enerji kaynakları, yenilenemeyen enerji kaynakları. Bu konuyla alakalı çözeceğimiz konu anlatımı testimizde sevgili arkadaşlar 10. sınıf fizik yeni müfredat ders kitabımızın 184. sayfasında yer alan 2.24 sorusu olacak. Buraya oynatma listeleri linki koyacağım arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında da var. Burada görmüş olduğun hepsinin videolarının tamamını bulabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar burada görmüş olduğun testleri de gördün mü kaçırma. MEB'in yayınlamış olduğu testlerdir. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Tezelden şu teksti bir okuyalım arkadaşlar. Camdan yapılmış, şimdi bak sera etkisini merak eden arkadaşlar var ya arkadaşlar. Evet bak sera etkisini çok güzel anlatıyor. Camdan yapılmış çiçek seralarında sıcaklık etkisini arttırıcı etki olarak adlandırılan sera etkisi, bak nasıl çalışıyor, ne oluyor? İki temele dayanır. Cisimlerin sıcaklıkları ile doğru orantılı olarak ışıma enerjisi yayması ve hava, cam gibi maddelerin saydamlığının ışıma dalga boyuna bağlı olması. Arkadaşlar bu senin giydiğin giyeceklerde vesairede de var. Mesela 9. sınıfta örneğin o hayat battaniyesi vardı ya. Senin vücudun da arkadaşlar ışıma enerjisiyle yayıyor. Bir ısı üretiyor. Bir sıcaklık var, sıcaklığı. Bu ışıma yoluyla arkadaşlar çıkıyor. Senin giydiklerin, giyeceklerin de senin sıcak kalmanı sağlıyor. Bir nevi kendini örtüyorsun değil mi? Bu giyeceklerde de böyle. Hava, şimdi devam ediyoruz. Hava normal şartlar altında görünür ışık ve kızılötesi ışığı karşı saydamdır. Bununla birlikte havanın yapısında aşırı su buharı ve karbondioksitin bulunduğu durumlarda sadece görünür ışık için saydamlık gösterirken kızılötesi ışık için opak, yani saydam olmayan madde gibi davranarak bu ışığı geçirmez. Şimdi arkadaşlar dünyamızın atmosferinden bahsedeceğiz. Aynı etki, aynı etki. Bak burada bahsedilen aynı etki. Dünyayı düşün. Tamam, dünya böyle şeylerimiz tamam. Dünyayı çizdik. Arkadaşlar bizim etrafımızda işte atmosfer var. Bak bu atmosfer nasıl oluşuyor bir konuşalım. Güneş ışımasına karşı saydam olan yerküre atmosferinde. Şimdi güneşten ışınlar geldi. Atmosferi geçti. Değil mi? Bak bunu söylüyor. Yerküre atmosferin içinde geçerlidir. Yerküre güneşten gelen ışıma enerjisini soğurur. Bak bir kısmını soğuruyor arkadaşlar. Geldi ışıma. Sıcaklığını aldı vesaire. Ve bu enerjinin bir kısmını geri yansıtır. Bir kısmını da geri gönderiyor şimdi.
Güneşten geldi, bir kısmını soğurdu, bir kısmını geri gönderiyor. Devam ediyoruz. Atmosferdeki su buharı ve karbondioksit yansıtılan ışımaların büyük bir kısmını soğuruyor. Bak şimdi yansıdı ve bir kısmı burada muhafaza edildi. Güzel bir şey mi? Çok güzel. Neden çok güzel? Okuyalım. Soğurur ve yer küreye geri gönderir. Bu durum yer kürenin aşırı soğumasını engeller. Bu çok önemlidir. İşte arkadaşlar dünyayı yaşanır kılan şey budur. Mars'a gitsen donarsın, donar. Yani Venüs'e gitsen hani güneşe yakınsın ama yine donarsın sevgili arkadaşım. Dünyayı ısıtan şey işte bu. Işımaların bir kısmını atmosfer soğuruyor, yer küreye geri gönderiyor. Dünyayı sıcak tutan şey budur arkadaşlar. Ama, şimdi bak amasını okuyalım. İnsan kaynaklı kullanımlar sonucunda karbondioksit oranının artması aşırı olursa ve sera gazı dengesinin bozulması, eğer dengeyi bozarsan fazla ısınmaya ve çevresel sorunlara. Ne oldu? Bak bir kısmını soğurdu, bir kısmı atmosfere çıkıyordu. Sen şimdi burayı çok kalın yaparsan ne olur? İşte arabadan egzoz çıktı, kömür yaktın vesaire. Çok kalın yaparsan o zaman gelen ışınlar geri gidemez. Yandı keten helva. Burada pişersin yani, değil mi? Kek olursun, cevizli kek, fındıklı kek, üzümlü kek olursun yani. Kek öyle mi yapılıyor bilmiyorum da. Değil mi sevgili arkadaşım? Şimdi olayı şimdi kabaca anladık diye düşünüyorum. Dıp dıp dıp. Yerkürenin sıcaklığının giderek artması. Şimdi etkilerini konuşuyoruz. Kapattık kapattık, iyice ısındı. Buzulların erimesine, deniz seviyelerinin yükselmesine, okyanusların ısınmasına, iklim değişikliğine ve canlı türlerinin yok olmasına neden olur. 1, 2, 3 bak bir çırpıda saydık. Canlı türlerinden biri de biziz ha. Sevgili arkadaşlar söyleyeyim yani. Bilim insanları dünyanın geleceğinin kesinlikle şansa bırakılamayacağı, bak bir tehdit, acil önlemler alınması gerektiği konusunda devletleri her platformda uyarmaktadır. Buna örnek neydi arkadaşlar? Kyoto protokolü. Değil mi? Japonya'da Kyoto. Niye böyle okuyorum? Çünkü diğeri de Tokyo. Hop, bak Tokyo, Kyoto. Evet, bu bilgi geçen şeylerde de diğer soru çözümlerinde de bununla ilgili olayı anlatmıştım. Arkadaşlar bak sera etkisi lömbür denek kafanıza yerleşti diye düşünüyorum. Benim vallahi kafama güzel yerleşti. Bu metne göre, ahanda bu metne göre yenilenebilen ve yenilenemeyen enerji kaynaklarının çevreye olan etkisini küresel ısınma bağlamında değerlendiriniz. Arkadaşlar yenilenemeyen enerji kaynakları geçmiş olsun. Atmosferdeki karbondioksit oranını feci şekilde arttırır. Ne dedik? Burada dedik değil mi? Bak su buharı ve karbondioksit yansıtan vesaire. Bunu arttırıyor. Ne olur? Sera etkisini arttırır. Sera gazı dengesini bozar.
Dünya fazla ısınır. Dünya fazla ısınırsa da ne oluyor dedik? Bak buzullar erir, deniz seviyesi yükselir, iklim değişiklikleri olur, canlı türleri yok olur sevgili arkadaşlar. Yani yenilenemeyen enerji kaynaklarının arkadaşlar küresel ısınma bağlamında dünyaya etkileri kabaca bu metinden çıkarttığımız bu. Burada cümlelerin hepsini de zaten metinde konuştuk. Olur. Anlaştık mı? Anlaştık. Arkadaşlar yenilenebilen enerji kaynakları bir kere doğal kaynaklardır. Rüzgar rüzgar, güneş güneş. Var olan şeyler. Atmosfere karbondioksit salınımı arkadaşlar çok az. Hani onda da tesisler koyarsak şey kadar değil yani. Değil mi? Fosil yakıtlar kadar değil arkadaşlar. Sürdürülebilirdir. Sürdürülebilir. Sürdürülebilir demesi zaten dünyadan şey. Dolayısıyla arkadaşlar küresel ısınmaya etkisi çok az. Atıkları çevreye fazla zarar vermez. Bak fazla zarar vermez. Gene verir. Mesela biyokütle için öyle konuştuk değil mi? Doğru kullanılmazsa arkadaşlar atıkları öyle olur. Mesela nükleer enerjide nükleer atıkları çok iyi atmak lazım değil mi? Tehlikeli maddeleri güvenli şekilde dışarıya atmak gerekir. O yüzden fazla vermez ve dikkatli kullanılmalıdır. Dikkatli kullanılmalıdır. Kabaca söylersek yenilenemeyen enerji kaynaklarının arkadaşlar küresel ısınmaya etkisi çok büyük iken çok etki ediyor. Isınmaya yol açıyor. Yenilenemeyen enerji kaynaklarının arkadaşlar küresel ısınmaya etkisi çok daha az oluyor. Anlaştık, anlaştık. Çok önemli bir konu olduğu için arkadaşlar bayağı bir detaylı anlatmaya çalıştım. Bu kadar dil döktüm. Umarım da bazı arkadaşlar da bir aydınlanmada yaşatabilmişimdir bu sera etkisinde. Olay bu. Biz bunu 9. sınıfta da konuşmuştuk. Hatırla. Şimdi sevgili arkadaşlar soruyla ilgili söyleyeceklerim benim bunlar. Söylediğim gibi bunların linklerini videonun açıklama kısmına ekledim. Konu anlatımları, ders kitabı çözümleri, MEB ortak yazılar, örnek soru çözümleri, matematik, fizik ayrı ayrı linkler burada. Bunlar da arkadaşlar MEB'in diğer testleri, şu isimleri gördün mü kaçırma. Çat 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 çöz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu soru çözümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.